yetmiş dört kırk sekiz merkez bu Cevat Paşa Mahallesi Yavuz Selim Sokak'ta müracaatçı şahısla ilgili. Sokak baştan başa kontrol edildi efendim.
Ne yapar adamlar? Bak bak. Uğraşmayacak adam ne yapar?
Nerede? Ercan bir.
Tamam tamam ben seni hemen bir yere yerleştiririz.
Çok teşekkür ederim. Çok korktum. Çok korktum.
Bu akşam girsinler.
Bina şu anda merdiven içine çöktü, çöküverdi böyle, deprem sandım. Çok korkmuştum.
Sizin binayı da hırpaladı değil mi?
Evet, hep yıkıldı, bizi polisler çıkardı oradan.
Tamam. Ne yapalım işte, bu bina, güya bina yapmışlar ağız ağza.
Burada Ama az hasarlı dediler, o yüzden geldik.
Yine az hasarlı.
Evet, az hasarlı.
Hala da bak, şeyleri, şeyleri sağlam. Direkleri, direkleri, kolon kirişler sağlam. Biz şimdi burayı usturuplu şekilde temizleyeceğiz. Şunu da yıkacağız. Sizin binayı kurtaracağız. Bu bina aslında sizin binanızı tehdit ediyordu.
O yaptı zaten orası.
Evet, Şimdi bunu alacağız. İyi ki bu tarafa devrilmemiş. Böyle kendi içine.
Hayır, merdiven kapattı. Duman içerisi doldu. Giremeyiz.
Girmeyin.
Kalacak bir yer hemen
Bilgilerinizi alalım arkadaşlar.
Hemen, hemen.
Sizi hemen bu akşam yerleştirelim.
Biz hallederiz.